Medeniyetin beşiği olarak Türkleri kabul edemezdik. Tam aksine binbir entrika ile bu kültür mirasına el koyarak biz onları bütün dünyaya barbar, hak hukuk tanımayan bir toplum olarak tanıttık ve bunda da oldukça başarılı olduk. Kralları çok tanrılı bir toplum kurarak insanlar arasında adaleti sağlamak ve haksızlığı önlemek için yasalar çıkartarak çağımızdaki toplumlara öncü olurken tek tanrılı bir toplum olan Türkiye'de bizim çabalarımız sonucu fuhuş, rüşvet, hırsızlık, haksız kazanç ve gelir dağılımındaki aşırı düzensizlikler baş göstermektedir. Aslında insanlar tarih kitaplarını açıp okusalar bütün gerçeği görecekler. Ama insanoğlu için duyduğuna inanmak yeterlidir. Okumak çok zor gelir. Yeryüzünde bizim kazanamayacağımız kadar parası var olan bir kişinin dünyada en önemli olan şey ırk, kan, soy ve geçmişini bilmektir.